Şimdi bunu buraya almamızdaki sebep ne abi?
Makine tezgaha koymamızın sebebi ürün sıfır olduğu için paketinde çıkarken buralar gevşek olur. Gördüğünüz gibi. Alt tarafında vida var. O vidayı bir iki kez sıkıştırarak burayı gerdiriyoruz. Yani çok gevşek kalmayacak.
Peki şunun altına mı geçecek yoksa şu mandalın yoksa üstünde mi kalacak?
Mandalın üstünde kalacak.
Mandalın altına geçmiyor mu?
Hayır. Daha sonra
İçeriye gel. Şimdi buradaki püf noktalara dikkat etmenizi rica ediyorum.
Şurada 2 ve şurada 2, toplamda 4 vida var. Bunlar sıkıştırılması gerekiyor. Bunları gevşek bırakırsanız direksiyon oynama yapar. Şimdi
Kurulum aşaması bitti mi abi?
kurulum aşaması bitti. Hız limitine geçelim. Hız ayarlarını gösterelim.
Hız ayarlarını gösterelim. Getirin Durmuş Bey. Şöyle güzel bir şekilde. Şu kelepçeyi buradan şey yapalım mı? Koparalım mı?
Yok yok.
He?
Kalsın. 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 Kontağımızı açıyoruz. Burada voltaj göstergemiz var. Voltaj demek bizim aküdeki enerji miktarımızı gösterir. Buradan açma tuşuyla ürünü açıyoruz. 3 tane vites sistemi var. 1, 2 ve 3. Şarj göstergemizi ekranda gördüğümüz gibi buradan takibini yapabiliyoruz.
5 diş olması lazım. Kurulum aşama, daha yeni kuruluma geçtiğimiz zaman, sıfır ürünü açtığımız zaman 4 tane olabiliyor mu?
Bazen 3 oluyor, bazen 4 oluyor. Bu değişiklik gösterebilir. İlk paketten çıkardığınız ürünü kullanabilirsiniz. Ama kullandıktan sonra ürün 1-2 diş kaldıktan sonra zaten 10 saat şarj etmeniz gerekiyor ilk etapta. Ürünü şu an gördüğünüz gibi gaz veriyorum, gitmiyor. Bu şu anda ayakla iteklediğimiz moda geçen bir sistem olduğu için öyle gidiyor.
Neden?
Ama biz elden gaz vermek istiyorsak bunun program ayarı var. P5 dediğimiz bir mod. P5 1. Biz bu P5'i sıfırladığımız gibi ürünü istediğimiz gibi el gazıyla şu anda tekerleğe bakarsanız hareket ediyor.
Evet. Tekerlek hareket etmek istiyor.
Evet. Şimdi hız limiti açma olayına gelirsek, ürünün hızını açmak için kontağı çeviriyoruz. Sol fren basılı tutup, gaz koluna basılı tutup, açma tuşuna basıp elimizi çekiyoruz ve 6 saniye bekliyoruz. 6 saniye geçtikten sonra zaten şimdi ekranda gördüğünüz gibi hız limitimiz açıldı. 35 oldu.
36'yı gösterdi.
Biz bunun programına girip bunu 50 kilometre hızla çıkarabiliriz. Bunu da P2 modundan yapıyoruz. P2 15 modunu P2 15 modunu P10'a düşürüyoruz. P10'a aldık. Şimdi ürün gördüğünüz gibi şu anda 50 üzeri kilometreye çıktı. 50-55 kilometre.
Gerçekten de gösterdiği göstergedeki hızı limiti o mudur?
40-45'tir. 55 biraz da şey yapıyor. Şu an elimi ekrandan çektim. Kendi kendine ürün gidiyor. Burada cruise kontrol dediğimiz hız sabitleyici devreye girdi.
Cruise kontrol.
Şu an kendi kendine gidiyor. Siz normal sürüşünüzü yapabilirsiniz. Tekrar dokunduğunuz gibi hız sabitleyici devreden çıkıyor.
Aynı enerji. Tamam, okey.
Buradan vites modlarını ayarlıyoruz. 1, 2 ve 3.
Aynı dönüşlersin. Bak bakalım.
Birinci modda ürünümüz 25 km hızla gider. 20-25. İkinci modda 35-45 arası. Üçüncü modda ise 55 km hıza ulaşmaktadır.
Ulaşır. Peki Ali Bey, Onvo'larda genel bir şikayet var mıdır? Sizin bildiğiniz, duyduğunuz. Size çünkü tamirini de siz yapıyorsunuz teknik servis olarak.
Evet, yani şikayetler şöyle bir şey.
Kaç para bunlar?
Yağmurlu havalarda kullanılmaması gerekiyor bütün ürünler aynı şekilde.
Yani şöyle söyleyeyim. Normal yağmurda geçirmiyor ama aşırı yağışta
Pek bir sıkıntı olmaz. Kişi iki kişi binmediği takdirde, ürünü yormadığı sürece, ürün şarjı azken rampaya vurmadığı takdirde kolay kolay bir sıkıntı çıkarmaz.
hani su geçirmeyen eldiven bulamazsın abi, öyle. Bunlar ne kadar?
Çıkardığı takdirde zaten garantisi var.
Onlar 150. Su geçiriyor mu?
Fabrikalar, servisler var.
Geçirir.
Bu konuda her türlü ürünün arkasındayız ve teknik servisler fabrikada arkasındalar zaten. Alan kişiye hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz Ali Bey.